Selamünaleyküm değerli izleyenler. E, bugünkü videomuzun konusu e, biraz farklı bir konu. Arçelik üç bin üç yüz kırk Y G çamaşır makinemizin şöyle gösterelim. Amortisörü patladı. Bunu da nereden anladık? E, makine sıkmaya geçtiğinde aşırı ses ve sallama yapıyordu. E, arka kapağını açıp şu kısmı açıp e, kazanı kontrol ettiğimde amortisörler görevini yapmıyordu. E, iyice boşalmış. Şimdi e, ben sağdaki amortisörünü söktüm. E, iki tane yeni amortisör aldım. Bu yenisi, şu eskisi. Şimdi orayı tam net gösteremeyeceğim için bunu anlatarak e, bir sonuca varabiliriz diye düşündüm. Şimdi şöyle göstererek, çünkü diğer tarafta el zor giriyor. Evet, makinenin amortisörü bu şekilde orada duruyordu. Bir taraftan kazana bağlı, bir taraftan şaseye bağlı. Şuraya. Şimdi buradaki olay şu. Şöyle gösterelim. Plastik dübel. İki tane plastik dübelle alttan üstten e, amortisör makineye tutturulmuş. Bir tane, bir kısmı şu, şu nokta kazana, bir, bir noktası da altta e, çamaşır makinesinin şasesine diyelim. Şimdi bu plastik dübelde şöyle bir tırnak var. Şu tırnağı şu şekil amortisörü takıp buraya geçiriyoruz. Şu şekil. Bu zaten oradaydı. Ee, bunu sökerken püf noktası şu. Şöyle gösterelim. Şurayı bastırarak elimizle buradan bastırıyoruz. Diğer elimizde de şu kısımdan penseyle ya da kerpetenle tutarak dübeli geri çekiyoruz. Dübeli geri çektiğimizde amortisör yerinden çıkmış oluyor. Şimdi şöyle ışığımızı alalım. Şu tarafa tutalım. Diğer amortisör de burada. Aynı şu şekil. Burada aslında şimdi gösterebilsem çok iyi olacak ama e, dübelin arka kısmından o tırnağı bastırıp bu görünen kısımdan da dübeli çekiyoruz. Çekip amortisörü yerinden alıyoruz. Eğer makineniz çok sallanma yapıyorsa, çok ses yapıyorsa e, arka kapağını açıp bu amortisörleri kontrol edebilirsiniz. Şimdi ben amortisörleri, şu yeni amortisör, hatta diğeri de burada. Şöyle göstereyim. İki tane yeni amortisör alıp bunu değiştiriyorum.
Bu iki amortisörü Arçelik üç bin üç yüz kırk G makinesi için e, bugün itibariyle yetmiş liraya aldım. E, bunun için servis çağırmadım. Hatta servis e, geldi baktı amortisörleri değişecek demiş. E, bunun için dört yüz lira gibi ücret e, tutar diye söylemişler. E, ben kendim değiştirebilirim diye düşündüm. yetmiş liraya bu parçaları Arçelik'in yetkili servisinden aldım. E, bunu şimdi kendim takacağım. Zaten bu makinenin daha önce rezistansını ve e, kömürünü de değiştirmiştim. Özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Arçelik çamaşır makineleri bu e, iki bin üç yılında alınmış bir makine. Arçelik üç bin üç yüz kırk Y G. Çok kullanışlı ve e, sökmesi takması e, çok kolay bir makine. Tavsiye ederim diye düşünüyorum. Tabi artık bu makineler kalmadı. Şimdi yeni amortisörü şuraya şu şekil takacağım. Bakın. Şimdi amortisörü yerine oturtuyorum. Şöyle. Evet. Tam deliği karşılattıracağım. Evet, şu an deliği karşıladım. Şimdi şurada da dübeli söktüğüm gibi buradan karşıya geçireceğim. Biraz bu dübeller yatak görevi de gördüğü için sıkı geçiyor. Çok sıkı, zor söktüm zaten. Yani zor derken sıkı bir şekilde geldi. Şimdi burada videoyu durduracağım. Taktıktan sonra tekrar gösteririm. Bu şekil buraya takacağım. Diğer dübeli de buraya takacağım. Evet arkadaşlar. Dübelimizi oraya taktık. Diğer noktayı da göstereceğim. Diğer nokta da burası. Şimdi bu tek amortisörümüzü değiştirmiş oldum. Evet. O nokta şu an çok güzel tuttu. Şimdi bakın amortisör esneme bile esnemiyor. Amortisör esneme bile esnemiyor. Ama bu taraf patlak olan tarafı göstereceğim. Bakın. Bakın aradaki farkı görün.
Ee, şu. İşte bu bu kadar kötü bir şekilde sallanıyordu. Şimdi diğer tarafı tekrar göstereyim. Ee, burası çok kısıtlı bir alan olduğu için net bir şekilde gösteremiyorum. Kusura bakmayın. Bakın burada oynama, içine girme çıkma hiç yok şu an. Evet. Bunu da paylaşmak istedim. Çünkü birçok insanın kendi evinde halledebileceği bir iş bu. Ee, zaten servisteki arkadaş sağ olsun ee, bu işlemin dört yüz lira tutacağını söyledi ama e, ben kömürünü ve rezistansını da ben kendim değiştirdim deyince e, bunu çok daha rahat yaparsın abi. Sen e, servisten parçayı al, kendin değiştir diye tavsiyede bulundu sağ olsun. Onu da belirteyim. Servisten de e, çok memnun kaldım yani. Evet. Arçelik üç bin üç yüz kırk Y G çamaşır makinesinin amortisör değişimini anlatabildiysem ne mutlu bana. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.